Oh my God!
Selamlar olsun.
Selam. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Şu an saat gece bir. Pijamalarımı çıkardım. Süslendim. İki bardak kahve içtim. Yani aşırı iyiyim. Bugün sizle beraber benim çok sevdiğim bir tatlı yapacağız. Tabii ki de başlıktan anladığınız üzere sufle. Ama ilk önce sufle yapmadan önce ne yapmalıyız biliyor musunuz? Benim gibi uzun saçlıysanız bunları bir toplayalım. Ne diyorsunuz? Hadi toplayalım. Ben geldim. Saçımı topladım. Topladığımıza göre malzemelere geçebiliriz. Malzemeler.
Please, please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey.
Bir de taslarımız. Geçelim neler yapabileceğimize. İlk önce çikolatalarımızı benmari usulü şey yapıyoruz. Yapmak için döküyoruz. Bu yüz elli gram Ülker'in. Bunu böyle yaptığım tencere içine böyle koyduğum şey içine döküyorum. Bence yeterli bu kadar diye düşünüyorum. Biraz daha mı? Bol çikolata. Tamam. Döktüğümüze göre hadi gelin bunu ateşe alalım. İlk önce böyle içine su koydum, kaynayacak. Sonra bunu koyacağız. Yani benmari usulü çikolatayı eritiyoruz. Şimdi gelelim muhallebisini yapmaya. Yani muhallebi bir şey yapacağız. İlk başta bardağımıza yani yarım litre süt dökmemiz gerekiyor. Siz ne yapıyorsunuz karantinada? Ben mesela kalkıyorum. İsterdim on birde on ikide kalkmak ama hep bir ile iki arası oluyor. Nedense yani kalkıyorum rutinlerimin arasında. Ondan sonra oruçlu olduğum için Instagram'da meditasyon yapıyorum. Bu şimdi dört yüz mililitre oldu. iki bardak döktüm. Biraz daha dökeceğim. Yarım. dört yüz seksen mililitre döktük.
Süt döktüm. Sonrasında iki yemek kaşığı un dökeceğim. Şöyle bir, bu da iki. Böyle hem yemek yapıp hem şey yapmak da biraz zor gibi duruyor ama ben yapmayı başaracağıma inanıyorum. Neyse, biz bunu biraz karıştırıyoruz. Un. Bu şimdi böyle oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle iyice yok oldu. Bir buradan, bir oradan, bir buradan, bir buradan. Unutmayın, yumurta sarısı hiçbir zaman oraya geçmeyecek. Yoksa suflemiz kabarmaz. Püf noktası buymuş. Öğrendiğim kadarıyla. İlk defa ben de yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Neyse, bunları yaparken biraz da gündemden konuşalım. Yeni çıkan şu Aşk yüz bir var ya, ben onu izledim. Beğendim yani. İlk başta bir ön yargıyla gitmiştim oraya, işte eşcinsel falan var dediler. Ama yok yani. <laughs> Alakası yok. O Twitter'a biri atmış. Sonra o Twitter hesabı kapanmış. Yani biraz reklam olsun diye yapılmış gibi olabilir. Yani merak edilsin. Herkes eşcinsel var mı diye yok mu diye bence merak edip baktı. Herkes demeyeyim de yüzde altmış diyelim.
İşte izledim. Oradaki Sinan'a bayıldım ya, felsefesine. Zaten böyle felsefe konuşan insanlara karşı Türklerin bir şeyi var. Mesela Atakan filozof vardı ya. Orada mesela çocuğa bildiğin filozof muamelesi gördüler. Çocuk kaç kitap okumuş ki? Bence hepsini okuması da biraz saçma olmuş. Alın işte on gün gündemde kaldı, sonra unutuldu. Hani nerede şimdi o çocuk? Yok. Bizim Türkiye'de böyle insanların psikolojisiyle oynuyor ya. Çocuğu şey yapmak için neler yaptılar. Yok işte Sinan Türk'e çıkardılar. Yok buraya çıkardılar. Ay. Ha, bir, iki, üç. Nasıl olacak? Neyse. Burada beş tane oldu ya. Bunlardan sadece dört tanesini beyaz muhallebi yapacağız. Şunu da kıralım son şeyi. Dur bakalım. Eğer bu videomu beğenirseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Ben bununla beraber Starbucks kahvesi de yapabiliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Hatta böyle kremalı falan white chocolate mocha yapıyorum. Tabii doğru söylediysem. Onu da bir gün yaparız. Nasıl olsa karantinadayız. Yapacağımız çok gün var. Neyse. Şimdi bu yumurta akını altısını şuraya, şu kaseye aktarıyorum. Şimdi bu olan muhallebiye tek tek yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Yumurta sarılarımızı yani. Bir tane ekledim. Saat de geç olmaya başladı ya. İki oldu saat. Bir saat geçti tabii bunu yapalım. Siz izleyince on dakika olacak. Isınan çikolatayı buna ekleyeceğiz. Haydi yapmış olalım. Son beş, dört, üç, iki, bir. Hepsini aktarıyoruz. Böyle simsiyah bir muhallebi kıvamı olmuş oluyor. Bunun kaymaklanmaması için üstüne bir tencere kapağı koyacağız. Ve biz öbür tarife, yani öbür aşamaya geçmiş olacağız. Hadi geçiyoruz.
Oh my God!
Şimdi altı tane yumurta akını karıştıracağız. Kar beyazı olana kadar. Haydi karıştırıyoruz.
Oh my God!
İlk önce yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci mikserimize geçiyoruz. Gece üç. Ben hala bulma peşindeyim. Haydi yapıyoruz. Bütün gücümüzle kuvvetimizle yapacağız bu işi. Bu kadar da talihsizlik olmaz ya. Tam bana denk geliyor maşallah. Şimdi bismillah testimizi yapıyoruz. Korkuyorum. Yaptım, dökülmüyor. Tamam. Bu olmuştur. Şöyle kar beyazı bir şey oldu. Tamam. Bunu böyle koyduk. Şimdi beş kaşık şeker atacağız. bir, iki, üç, dört, bu da beş. Şimdi beş kaşık şekerle bunu karıştırıyoruz. Bunları çıkartıyoruz. Neyse, bunları buraya koyuyoruz. Şimdi gelelim muhallebiyle bunu ekleyeceğiz. Ama önemli olan burada bunu kap, e, kaplama yöntemiyle, yani kapatarak göstereceğim onu size. Haydi gidiyoruz. Yaptığımız muhallebiyle yaptığımız bu krema gibi bir şeyi karıştıracağız. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu böyle ekliyoruz. Ama böyle üstüne ekler gibi. Böyle havasını söndürmeden. Havasını söndürmeden karıştır. Böyle.
Arkadaşlar şimdi ise kaselerimiz bunlar. Bu kaseleri yağlayacağız. İçine şekerleyeceğiz. Şimdi gösteriyorum zaten size. Bunu alıyoruz. Şöyle. Sonrasında ise şöyle bunun içine biraz şeker atıyoruz. Sonrasında şöyle şu şekerleri böyle dolduruyoruz. Fırını yüz seksen dereceye ayarlıyoruz ve yirmi beş dakika pişiriyoruz. Ben fırına attım. Görüldüğü gibi pişmeye başlıyor. Göründüğü gibi çok güzel. Pişiyor şu an.
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Böldük. Ondan sonra kremamızı döküyoruz. Böyle biraz dökemedim ama neyse, döktük işte. Şimdi tatma vakti. Bismillah.